Merhaba değerli dostlarım, selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Soğuk, karlı bir Ankara gününden, <laughs> Türkiye gününden hatta hepinize merhabalar. Ama geçecek, buna da ihtiyacımız vardı. Sularımız bitiyordu, barajlarımızda iyi oldu. Evet, biraz sıkıntı çektik, çekiyoruz ama Allah'ın izniyle atlatıyoruz. İyi de oldu. Su önemli, su çok önemli. Değerli dostlar, bir akım başladı biliyorsunuz. Özellikle YouTube'da, Instagram'da da var böyle short videolar. Short video çekiyoruz. <laughs> Kısa videolar çekiyoruz. Biliyorsunuz beni uzun zamandır takip edenler biliyorlardır. Zaten ben bu kısa bilgilendirme videolarını çok çektim bir ara. Biz bıraktık, sonra şimdi yeniden bir akım başladı. Yeni moda oldu. Biz de bu modaya uyalım ve devam edelim short videolarımıza diye düşündük. Bugün size bolluk bereketle ilgili ipucu vereceğim. 3 tane renk kullanacağız bununla ilgili değerli dostlarım. Bir tanesi turuncu. Çünkü bolluk bereketle ilgili olan çakramız sakral çakramızdır. Sakral çakramızın rengi de turuncudur. Bolluk bereketle ilgili bir sıkıntımız varsa sakral çakramızda da bir tıkanma söz konusu olabilir. Bunun için bu rengi üstümüzde, özellikle üst tarafımızda taşıyacak bir şeyler giyersek turuncu renkte sakral çakramıza da iyi gelecektir değerli dostlarım. İkincisi, cüzdanlarınızda ve çantalarınızda özellikle mor ve yeşil rengi tercih etmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bu iki renk bolluk ve bereketin rengidir. Bolluğu, bereketi bu enerjiyi taşır ve bu enerjiyi kendine çeker değerli dostlarım. Bu konuyla ilgili veya başka bir konuyla ilgili sorularınız varsa değerli dostlarım bana yorum bölümüne, bu videonun altında şöyle aşağı köşede bir yorum bölümü var. Oraya yazabilirsiniz, soru sorabilirsiniz, bizimle iletişime geçebilirsiniz veya bundan sonraki videolarımızın ne ile ilgili olmasını istediğinizi söyleyebilir, bize tavsiyelerde bulunabilirsiniz değerli dostlarım. Bakalım başka söyleyeceğimiz. Kanalımıza lütfen girin, bir göz atın. Kanalımızda 200 küsür videomuz var. Şu an sayısını tam bilemiyorum ama 250'nin üzerinde olduğunu tahmin ediyorum. Hatta 280 civarıydı galiba. Bir girin bakın, meditasyonlarımız var, ritüellerimiz var, bilgilendirme videolarımız var, hayatı kolaylaştıran videolarımız var. Çeşit çeşit çok şahane videolarımız var. Girin bir göz atın kanalımıza, bakın, onlardan faydalanın. Hatta lütfen abone olun. Beğendiğiniz videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı da unutmayın lütfen. Desteğiniz bizler için çok önemli. Görüşmek üzere, hoşça kalın.